Sevgili seyirciler, Lezzet Durakları'na bu hafta şehrimizin farklı bir köşesindeyiz. Yeni açılan bir restorandayız, Sadık Restoran'dayız. Ee, burası da çok farklı bir mekan olmuş. Ee, çok güzel e, ciğer yapılıyor burada, öne çıkan ürünü. Adana'sı çok güzel ve tüm et ürünleri aslında var. Sizlerle bu hafta burayı beraberce deneyimleyeceğiz. İyi seyirler. Hoş bulduk. Merhabalar Sadık Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Biz deyiz. Vallahi sevgili seyirciler, şimdi Sadık Restoran'dayız. Ee, güzel bir mekan olmuş Kahramanmaraş'ta, gerçekten çok iyi. Şimdi biraz sonra tüm lezzetleri deneyimleyeceğiz burada.
Hı hı.
Ee, e, deprem sonrası zaten böyle yatırımlara biz gerçekten mutlu oluyoruz. Önemli.
Evet.
Ee, şehrimize ne kadar tekrar geri dönüş olursa, kalıcılık anlamında yaşanabilir bir hale gelirsek şehrimiz daha hızlı kalkınacak diye düşünüyorum.
Tabii tabii tabii. Tabii. Aynen öyle.
Siz de buna iyi bir hizmet ettiğinizi düşünüyorum.
Kesinlikle. Tabii tabii. Şehir bizim şehrimiz. Hepimizin şehri. Ne kadar Kahramanmaraş'ta doğmasam da doyduğumuz yer Kahramanmaraş olduğu için biz de elimizden gelen her şeyi en iyi şekilde yapmaya çabalayacağız.
Yok maşallah şehriniz güzel. Sevgili seyirciler, bir de e, Sadık Restoran biraz daha Kahramanmaraş'tan biraz daha farklı. E, mesela ciğerle daha öne çıktı. E, ve aynı zamanda Adana da çok iyi ama ciğer konusu herhalde Kahramanmaraş'ta çok farklı boyuta gidecek diye düşünüyorum ben.
Tabii tabii.
Biz de onu umut ediyoruz. Ee, İnşallah da öyle olur diyelim.
İyi bakalım.
<laughs>
Sevgili seyirciler, şimdi burada farklı bir çalışma olmuş. İşte e, şey kısmı farklı yere geçmiş. E, duman falan hiç yok içeride. E, direkt aslında mutfakla şey ayrılmış.
Evet.
Bazen açık mutfaklar tercih ediliyor. Bazen kapalı mutfaklar. Burası kapalı mutfak sistemi olmuş aslında. Çok da tarz olmuş. Lokasyon da çok güzel bir lokasyonda aslında ve şehrin zaten aşağı mahalleleri maalesef farklı bir yer konumda olduğu için deprem sonrası e, genelde nüfusun çoğunluğunun olduğu taraf bu taraf oldu.
Evet.
İster istemez de burada bir yoğunluk oluşuyor ve bu tip işte restoranlara, kafelere ihtiyaçlar oluyor. O yüzden teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ediyoruz.
Vallahi şimdi biraz sonra sevgili seyirciler nefis Sadık Restoran'ın ciğerini, Adana kıymasını ve kuşbaşını beraberce farklı usullerle deneyimleyeceğiz. Buyurun geçelim Sadık Bey.
Tamam, afiyetler olsun şimdiden.
Sağ olun. Sadık Bey tekrar merhaba.
Merhabalar.
Şimdi e, aslında süper farklı bir şey yapmışsınız. Tebrik ediyorum.
Evet. Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Maraş'ta pek konsept olarak hani ciğer kültürü biraz daha tabii Urfa'da falan var. Farklı bir şey.
Evet. Evet.
Maraş'ta ciğer var ama hani biraz daha bizim kuşbaşı ağırlıkta giden bir konu aslında. Ciğer biraz daha Urfa tarafına özgü bir şey aslında öyle.
Evet, evet, evet. Evet, evet, evet.
Daha çok orada öne çıkan ürün.
Evet.
Burada farklı bir konsept denemişsiniz. Aslında güzel olmuş, değişik olmuş.
Evet.
Nasıl çıktı bu fikir?
Yani açıkçası ben Şanlıurfa'da yaşıyordum. Kahramanmaraş TİGEM'i devraldıktan sonra Maraş'ta yaşadık. Belli bir süre Maraş'ta yaşadıktan sonra e, kebap iş fikri aklıma geldi. Ve Kahramanmaraş'ta e, Maraş'ı öncelikle çok seviyoruz ve Kahramanmaraş'ın eti çok güzel. E, biz burada neyde bir farklılık yapabiliriz dedik ve kuzu ciğerini düşündüm. E, Maraş'ın da yine ciğeri çok güzel ama bizim Urfa'nın ciğeri biraz daha küçük tikelerden oluyor böyle, çok şişlerden olur. Ve bunu sulu sulu pişirip isot ve kimyonla birleştirdiğimiz zaman harikalar yaratabilir. Ee,
Bayağı ustasınız bu konuda. Anlatırken sevgili seyirciler zaten şey oldu. Anlatırken yaşadık yani şu an bir anda. Şimdi şunu bir açalım Sadık Bey.
tabii şöyle buyurun.
Evet şimdi.
Ee, bir porsiyon ciğerimiz yüz elli yüz altmış gram şeklindedir. Ee, ayrıyeten bunun yanında kuşbaşımız da var.
Tamam.
Kuşbaşımızı da şöyle gramaj olarak gösterelim.
Evet, o da çok güzel.
Kuşbaşımız da iki yüz on gram civarı olmaktadır.
Şimdi bu sevgili seyirciler gramlar özellikle söylüyor ki biraz hani farklılık oluşsun diye aslında.
Tabii.
Gramaj olarak çünkü biraz daha farklı olabilir. Burada siz biraz daha farklı çalışıyorsunuz sanırım.
Tabii tabii tabii. Yani biraz daha kendimize özgü, e, biz piyasanın üstünde gramaj vermeye çalışıyoruz.
Vallahi burada Adana da çok yani çok enteresan duruyor.
Evet evet. Ada, bu da bir porsiyon Adana'mız, kıymamız. Ee, kıymamız da tamamen zırh kıymasıdır. Zırhta çekilir, bulgur gibi de dağılır vurduğunuz zaman. Ee,
Özel bir şey. Yani şimdi kaç yıldır Maraş'tasınız şu anda? Yani
E, aşağı yukarı dokuz yıldır Kahramanmaraş'ta yaşıyoruz. Bu sektöre de gireli ben şahsım adına iki ay oldu.
yeni girdiniz. Bir de şimdi Urfa'nın ciğeriyle Kahramanmaraş'ın et kültürünü birleştirince ortaya aslında çok farklı bir şey çıkıyor.
Evet, evet, as tabii.
Çünkü bizim coğrafyamızın da biliyorsunuz yani et kalitesi çok farklı. Aradaki farkı herhalde anlıyorsunuz yani.
Tabii, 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 tabii. Aslında Maraş, Kahramanmaraş gerçekten et şehri. Ee, Maraş'taki ben çoğu kebapçıyı da beğenirim. Ee, Maraş'ta çok öyle terbiyesiz et sevmezler. Daha çok böyle etin orijinal, yani birinci sınıf kalitede et kullanıyor. Bazı genel
Genelde sakindir. Yani bir şey kullanılmaz çok.
aynen çok avcarı sevmiyorlar. Ee, normalde mesela Urfa'da kuşbaşılar terbiyeli olur. Biz ne yaptık? Kahramanmaraş e, kuşbaşısıyla, yani böyle avcarsız terbiyesiz dediğimiz kuşbaşıyla Urfa lavaşını birleştirdik ve kendi konseptimizi yaratalım dedik. He, tabii ki gelen müşterilerde Kahramanmaraş lavaşı isteyenler olduğu zaman fırınımız mevcut olduğu için Maraş lavaşı da vermekteyiz ayrıyeten.
Vallahi o da güzel. Sevgili seyirciler, bir de şey yapmış şimdi Sadık Bey burada. Ee, hakikaten farklı çalışmışlar. Burada hiç koku yok mesela. Duman yok.
Evet, evet.
Hiçbir şey yok. Hakikaten temiz. Farklı bir şekilde denemişsiniz.
Tabii tabii tabii. Kapalı mutfak.
Bizim yani Kahramanmaraş'ta hepsi açıktadır. Bazen de hani bu tam kapalı. Hatta otomatik kapıyla falan da ayırmışsınız yani.
Evet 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 tamamen ayırdık. Yani aslında ocağı görmek isteyenler de oluyor. Ha bu arada şunu da söylemek isterim ki tamamen içiniz rahat edebilir. Ee, şu konuya da açıklık getirmek istiyorum ki e, biz kuşbaşımızı kuzunun bel ve bonfilesinden. Yani bunu Gaziantep
Bu, bu önemli bir şey diyorum. Parantez açıyoruz sevgili seyirciler. Bu önemli.
çok önemli. Çünkü Gaziantep bölgesinde Antep küşleme ağına gitmişsinizdir. Ee, küşlemeciler olur.
Evet.
Kuzu bonfileye küşleme derler orada. Biz kasaptan kuzu küşlemeyi alırız. Bunu aldıktan sonra da süzme şeklinde bunun her yerine en ufak yağından şeyine kadar temizleriz.
Çok da detay varmış sevgili seyirciler.
Tabii sıfır sinire geldikten sonra bunu kuşbaşı şeklinde doğrar.
Evet, bayağı.
Bunun üzerine de Maraş'taki o baharatı atarız. Normalde bunu Antep'te baharat atmazlar. Ee, sade ve iri şeklinde yaparlar. Yine biz burada birleştirdik. Ee, Maraş usulü doğradık, baharatladık. Biliyorsunuz Türkiye'nin en güzel baharatları Kahramanmaraş'ta.
Teşekkür ederiz. Güzel.
Rica ederiz. Teş- ee, Maraş üzeri baharatladık. Ee, kendi usul e, Antep küşlemesinde kullandık, öyle söyleyeyim.
Aslında sevgili seyirciler, şimdi Sadık Restoran'da e, sentez yapılmış aslında. Yani dokuz yıl önce Kahramanmaraş'a gelmişler, ailecek geldiniz sanırım.
Evet.
Evet, evet. E, şimdi burada bir yer devralıp hayata Maraş'tan başlamış oldunuz. Ama tabii Maraş'ta yaşarken de Maraş'ın tabii temel mantığını, işte yemek kültürünü, gastronomi kimliğini yaşarken tabii siz de memleketindeki yediğiniz ciğeri aklınıza gelmiştir.
Tabii tabii tabii.
E, zaman içerisinde şehrimize güzel bir kazanım aslında oluşmuş burada.
Evet.
Ben teşekkür ediyorum böyle bir yatırım yaptığınız için de tebrik ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten önemli.
Ee, buraya gelip müşterilerimizden bizi şereflendiren, E, tüm müşterilerimize de teşekkür ediyoruz. E, dediğimiz gibi tabii biz yani birden şu şöyle olsun böyle olsun demedik. E, daha kırk fırın ekmek yiyeceğiz. Her geçen gün gelişeceğiz. Nasıl gelişeceğiz? Eleştirilere açık oldukça gelişeceğiz. E, yani işte müşterilerimizde de pişmiş soğan da olsun, şu da olsun, işte şöyle bir salata, işte yoğurt mezesi.
Yani taleplere göre de şekilleri değiştirmek gerek. Bu doğru olan bu çünkü burada yaşayan halkın bir talebi var, beklentisi var.
Tabii tabii tabii.
Doğru yani.
Tabii biz de o beklentiyi işte elimizden geldiği şekilde karşılamaya çalıştık. Bir şekilde de ufak da olsa karşıladığımızı düşünüyorum.
Yok yok, gayet güzel sevgili seyirciler. Bir de e, hakikaten şimdi ciğer e, önemli bir şey. Sabah kahvaltıda şimdi biliyorsunuz bu aslında yenebilen bir şey. Saati de yok ciğerin. Yani bir saat kavramı var mı? Yok. Ciğer her an yiyebilirsin.
Tabii yok. Tabii gece de yenilir, sabah aç karnına da yenilebilir.
Sürekli yirmi dört saat aslında yenebilecek bir durum bu aslında. Bu önemli.
Kesinlikle öyle.
Hakikaten burada şimdi e, sabah kaçta açılıyor burası mesela?
Burası sabah sekizde ciğer hizmetine açığız. Ee, sabah ciğerine gelen müşterilerimiz de oluyor. Son bir haftadır sabah ciğerine geçmiş bulunmaktayız. Yani e, açıkçası ben de sabah kahvaltıda ciğer yiyen bir insan olarak çok e, doyurucu.
Ciğer yiyoruz.
Sabah yarım porsiyon ciğer yedim, hala karnım tok yani.
Ya sevgili seyirciler, şimdi bu ciğer yiyince de insan böyle enerji tabii artışı oluyor. O ciğer yiyince de bayağı işler yapıyorsunuz herhalde. Bir e, güzel bir kas, kuvvet, güç oluyor herhalde.
<laughs> Tabii tabii tabii, aynen öyle. <laughs> Dinç, dinç kalıyoruz, öyle söyleyeyim.
Vallahi önemli yani. Bir tadına bakalım o zaman Sadık Bey şöyle soğutmadan.
Tamam.
Vallahi sevgili seyirciler lezzet harikaymış ya, gerçekten çok iyi. Bir de bunun şimdi şişleri farklı değil mi?
Evet, bunun şişleri normal şişlere göre biraz daha ince. O şekilde söyleyeyim.
Özel yapılıyor değil mi bu şişler?
Tabii tabii, özel yapım.
Vallahi sevgili seyirciler harika. Ben şimdi bunu biraz da soğuttum aslında. Bu böyle bir şey oldu. Bizim programda görünmeyen kamera arkası konular oluyor böyle sevgili seyirciler. Bazen soğutuyoruz, bazen işte kaçırıyoruz ama sonuçta lezzet hiç şaşmıyor. Lezzet güzel. Burada hiç problem yok yani. Süper. Bir de şeye bakalım böyle. Adana'nıza bakalım. Bu da süper olmuş.
Afiyetler olsun.
Yani iki ürün de muhteşem.
Teşekkür ederiz.
Hatta şuradan da kuşbaşına bakacağım.
Evet.
Ciğer bir kere bak kesin efsane yani. Ciğere hiç itiraz yok, süper. Bu da çok güzel. Tabii biraz da soğumadan kaynaklı kuşbaşı belki biraz şey olur ama bu lezzet yumuşacık ama. Mesela normalde bu soğumada sevgili izleyiciler sertleşir.
Çok sertleşti. Tabii, kesinlikle.
Mesela bu hiç sertleşmemiş. Süper yani. Gerçekten çok iyi. Aslında sevgili seyirciler biliyorum ki oradan bunu böyle dürüm yap- yapıp yememi de talep ediyorsunuz da onu da ben yapamıyorum. Biraz o önemli ama şöyle bir tane dürüm yapacağım yani size. Yine bir göstereceğim size şöyle. Şöyle yakından gösterelim Murat Bey. Bu önemli galiba, değil mi?
Evet.
Doğrusu bu.
Zaten olay bu.
Buyurun.
Yani dürüm şeklinde yenir.
Olay bu. Evet.
Hatta şöyle nane falan koyduğumuz zaman daha güzel olur.
Evet alalım. Alayım ben. Bana da nane verin bakalım bir.
Tamam, şöyle.
Siz de alayım. Yardım olalım ya şuradan. Yoksa niye niye yapmıyorsunuz bu işleri ya?
Nane, hatta ciğerin olmazsa olmazı pişmiş biber ve soğan pervası.
Evet.
Yani şöyle.
Evet. Tam bir bomba oluyor yani böyle.
Evet, pişmiş biber, soğan pervası, nane. Yani bu üçlü benim favorim, öyle söyleyeyim.
Evet. Evet Murat Bey, sahneyi görmek ister misiniz? Vallahi sevgili seyirciler, lezzet süper bakın. Ciğere iç efsane harika. Kıyma da çok güzel. Zaten ciğerin yenme şekli bizim Maraş standardında farklıdır. Yani kuşbaşı şeyden, şişten çekersiniz.
Evet, evet, evet.
Doğru mu? Burada biraz daha farklı. Doğru, doğru olan ciğer yeme şekli nedir?
Ee, yani tabii aslında her yiğidin kendine göre bir <laughs> yoğurt yiyişi vardır ama e, bizim Urfa yöresinde herhalde max lezzet de bana göre o şekilde biz ciğeri dürüm şeklinde yeriz.
Ya o farklı, evet, evet.
Aslında çoğu şey kuşbaşıyı da dürüm şeklinde yeriz. Ee, böyle ince lavaşla birlikte o işte içinin pervazı vesaire böyle küçük küçük bir de tikeler olduğu için hani Maraş'ta normalde
Parantez açıyoruz değil mi oraya? Tikeler parantez.
tikeler küçük olduğu zaman e, dürüm şeklinde daha güzel yeniliyor. Büyük tike olduğu zaman ister istemez e, lokma şeklinde de yenilebilir. Ona da elverişli. E, ben işletme sahibi olarak dürüm şeklinde yemenizi tavsiye ederim. Öyle.
Ben de sevgili seyirciler, <laughs> ben de dürüm şeklinde yemenizi tavsiye ediyorum. Önemli olan bu zaten. Bir de içerisine şimdi buradan tüm malzemeleri koyuyorsunuz ya böyle. İstediğiniz ürünlerden işte, işte tuzunu, biberi, neyine bir şeyler eklediğiniz zaman harika bir lezzet oluyor aslında. Mantıklı bu. Vallahi süper. Eski zamanlarda aslında ciğerin şişi çok zordu. Bizim mesela Maraş aslında bu konuda e, şey bir şehir. Yani bu şiş konusunda aslında usta bir şehir. Çünkü bizde mangal kültürü, şiş kültürü, ızgara iyidir. Bakırcılar çarşımız çok güzel işler çıkarır.
Ama çok eski zamanlarda mesela ciğerin saplanacağı şeyi bulmak da çok zordu. O zaman şey derlerdi bize mesela bu Ulu Cami'nin yukarısında ara sokakta bir yer var ciğercimiz ilk Maraş'ın. Böyle şemsiye şeyler olurdu böyle şemsiyenin böyle direkleri olurdu ya küçük küçük ince. Bazen hatta muhabbeti olurdu, derdik ki ya acaba bu şemsiyeden mi yaptınız şiş falan diye takılırdık. Çünkü eskiden bu teknolojide bunu bulmak biraz zordu. Öyle hatırlıyorum ben. Bilmiyorum Urfa'da nasıl yaparlardı bu işi de.
Yo yo doğru. Evet doğru söylüyorsunuz.
Yani bulunamazdı o, öyle bir şey yaptık falan derlerdi ama daha küçük şişlerde olurdu böyle.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii evet. Küçük.
Çünkü tüm o şemsiyenin içinde bulunamazdı galiba, öyle hatırlıyorum.
Doğru evet kesinlikle.
Doğru değil mi tespit herhalde?
Evet evet doğru tespitiniz.
Öyle bir şey var yani.
Evet doğru var.
Bu da ülkemizin aslında nereden nereye geldiğini gösteriyor. Eskiden bizim mesela hızlı yemeklerimiz de öyledir. Mesela kapalı çarşıda işte yan yana, aslında yan yana kavramı hızlı yemektir. Ya bu dünyanın birçok yerinde aslında hızlı yemek kültürü var. Bizim de Kahramanmaraş'ta bu şekilde var.
Evet.
Yani bazı şehirler, bazı ülkeler işte bunu çok güzel pazarlıyor. İşte e, hamburgerde işte fast food diyor, işte başka yemeklerde hızlı yemek diyor. Biz de aslında hızlı yemeği daha önce bizim çarşı esnafımız aslında bulmuş.
Evet.
Hemen yağ tenekesinin kap- kapağında yemeği hızlıca aslında fırına göndermiş. Aslında en güzel lezzetli şey de o, çünkü şey inceldikçe o alttaki tabaka aslında lezzet direkt daha farklı oluyor aslında.
Tabii.
Bu önemli bir şey.
Tabii tabii.
Bu yüzden yani e, geçmişten günümüze bu sistemi aslında taşıyoruz biz.
Kesin. Evet.
Teknoloji geliştikçe tabii daha güzel konulara çıkmış oluyor bu.
Aynen öyle.
Ben öncelikle teşekkür ediyorum. Önce öncelikle teşekkürüm şöyle.
Bizler teşekkür ederiz.
Kahramanmaraş'a gelip e, yatırım yaptığınız için, yani sekiz dokuz yıl önce gelip şehrimize yatırım yaptığınız için ben buna teşekkür ediyorum.
Evet. Evet.
Çünkü sevgili seyirciler, yatırımcı çok zor. Tecrübeli yatırımcı bulmak çok zor. E, biz işletmelerde de mesela yani e, bulamıyoruz yani. Yani yönetici de bulamıyorsunuz artık. Bir de e, Kahramanmaraş'ta deprem sonrası aslında beyaz yakalıların da bir kısmı şehir terk etti aslında.
Evet.
Yönetici bulmak, işte kalifiye eleman bulmak çok zorlaşmaya başladı. Bu da zor. Ben öncelikle ailenize Kahramanmaraş yaptıkları yatırımdan dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah güzel mekanlar açılır. Daha da gelişirsiniz çünkü ciğer işi tutar. Yeter ki hizmet kalitemiz devam etsin. Bu e, bir de işi seviyorsunuz belli.
Tabii. Yani biz elimizden gelen şeyi en iyi şekilde yapmak için, e, buraya gelen tüm müşterilerimize layık olmak için elimizden gelen her şeyi en iyi şekilde yapacağız inşallah.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
E, bizler teşekkür ederiz.
Vallahi sevgili seyirciler, akşam kaça kadar açık burası?
Burası akşam saat ona kadar açık. E, sabahleyin de saat sekizde açılıyor açılış saatimiz. E, sabah dediğim gibi kahvaltı.
Şey var mı? Ciğerin, ciğerin yanında başka böyle çorba falan bir şey veriyor musunuz?
Yok, şu anlık sabah kahvaltıda ciğer ama ilerleyen dönemlerde tabii olabilir.
Sadece ciğer.
Özel isteğe bağlı.
Belki talep olabilir mi bilmiyorum. Sanki düşündüm çünkü ciğerle çorba da fena olmuyor gibi aslında da.
Tabii tabii tabii. Evet, yani bir talep testi tabii insanlar, müşteriler ister.
Sabaha yeni başlamışsınız aslında. O yüzden yeni gelişecek bu.
Tabii tabii yeni başladık. Evet evet evet.
Bir de siz eleştirilere açıksınız zaten. Gelişme odaklısınız.
Tabii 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 kesinlikle.
Ben sıkıntı olacağını zannetmiyorum inşallah.
İnşallah.
Vallahi teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz.
Bizler teşekkür ederiz. Sağ olun.
Vallahi sevgili seyirciler, ciğer yemek isterseniz Sadık Restoran sizi hazır bekliyor. Sıcak sıcak böyle ekmek arası hemen ciğerleri yiyebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Bizde kalın, lezzette kalın, hoşça kalın.